Merhaba, bugün sizlerle <clears throat> Google Play'e bir girelim bir. Bugün sizlerle ne yaptığımı açıklayacağım. Google Play'e girelim bir. Nasıl bağlantı ki o? Wi-Fi'yi aç. Şarjım da azaldı. <clears throat> Tamam. Bugün ben size dinimi ve Allah'a karşı bir oyun göstereceğim. Burada değil. Yani oyuna da bir girelim bir. Bir de parayla satıyorlar bu oyunu. Şimdi göstereceğim. Üf, anladık. Hitman Go, Hitman Go bilmem ne bilmem ne. İşte oyun bu. Bakın gördüğünüz gibi resmi Illuminati. Birinci kanıt burada oyunun şey olduğunu. Gördüğünüz gibi resim Illuminati. Resim Illuminati. Açıklamaya gelince burada İngilizce yazmışlar. Ama siz bunu çevirirseniz. Şuraya basarsanız bir Allah ve yeni bir evren oluşturmak. Bu bağımlılık yapıcı tüm yaş bulmaca oyunu karışımı ve bütün bir evren yaratmak için yangın, toprak, rüzgar ve hava farklı kombinasyonlarını maç. Her eleman izlemek oluşturmak. Şimdi Bizim tek bir Allah'ımız var. O da kimseye benzemiyor. Herkesten kudretli. Herkesten ilimli bir Allah. Şimdi yorumlara bakalım. Kaç kişi iluminati demiş. Bakın gördüğünüz gibi hiçbiri yorum yazmamış. Bir tanesi bak arada oyunu alta alıp başka program çalıştırınca program takılıyor. Çok güzel, eğlenceli gerçekten çoz oyunu ama tanrı olmak da zor meslek arkadaş demiş. Sakın indirmeyin arkadaşlar. En sevdiğim oyundu. Sonra Noel güncellemesi geldi. 188 element yapmıştım. Artık yeni çağı göremiyorum. Bakın gördüğünüz gibi kimse dememiş. Kimse farkına varmamış. Oyunun serileri yapılmış. Gördüğünüz gibi. Siz de böyle oyunlara kanmayın. Oyunun görsellerine bakalım bir. Gördüğünüz gibi. Oyunun görselleri de hiç Müslümanlığı andırmıyor. Müslümanlığı andırmasına gerek yok. Oyunun görselleri iluminati andırıyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Siz de böyle Müslüman dışı oyunlara kanmayın sakın. İyi yayınlar.